Çocuklar.
Ne oldu?
Bakın size ne getirdim. Jelibon.
Bon. Jelibon çok güzelmiş.
Evet ama yiyin ama e, az yiyin, tamam.
E, şimdi bunların adlarını söyleyelim. Bu ne?
Tam.
Deren bu ne ben bilmiyorum. Bunu bilmiyorum. Anne sen biliyor musun?
Hayır ben bilmiyorum, bakayım.
Arka çiçek ile
Şaka yaptım arkadaşlar.
Dev Devran ne diyor?
çiçek.
Çilek diyor değil mi Devran?
Anne bak.
O da limon. Limon jelibonu.
La.
O portakal jelibonu.
Arkadaşlar bu ne, pizza mı yoksa şey mi?
Dide.
Anlayamadım. Bunu yorumlara yazın arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bunu yorumlara yazın. Ben bilmiyorum.
Şimdi kola.
Yubo.
Evet, kola da varmış içinde.
Kola.
Şimdi
Evet.
İçer misin kola?
kola. Yılan.
İçer misin kola anne?
Yok ben içmem. Solucan o. Yılan değil, solucan. <laughs>
Solucanı ister misin? Şimdi anne solucanı yiyeceğim.
Hadi güzel güzel yiyin, birbirinize ağlatmayın, tamam.
Tamam. Anne bak bu da bir çilek. Bu benim şekerlerim. Sen gel benle sen yiyeceğiz.
Ya Damla ne yapıyorsun?
Sen gel benle sen yiyeceğiz.
Neden ağlatıyorsun çocuğu? Versene ona.
Hayır vermeyeceğim, vermeyeceğim.
Tamam tamam ver ona, ver ver ver.
Hepsi benim. Bırakın.
Ya bakar mısınız arkadaşlar, niye böyle yapıyorlar bunlar ya? Ne... Yapmayın öyle, kavga etmeyin ya. Ne yapıyorsunuz? Ya yere döktünüz. Ya her yeri mahvettiniz, ne yapıyorsunuz siz Devran? Ya Devran ne yapıyorsun anneciğim, niye yere döktünüz Damla?
Bunlar benim hepsi.
Ya Zeynep ne yapıyorsun? Ay, a- Bakar mısınız ya? Ya oturun işte beraber güzel güzel yiyin ya.
Evin geldi.
Ya gü- güzel güzel yesenize Devran.
Tamam.
Devran.
Biz alacağız Devran buradan.
Ya Devran ne yapıyorsun anneciğim?
Hayır.
Ya bize vermiyor jelibonları ya.
Evin de yesin.
Ya bize de vermiyor. Şuna bak.
Ya arkadaşlar bakar mısınız bunlara ya?
O zaman ben alacağım jelibonları.
Ya ne yap? Aha Damla kaçırdı. Ah. Ya bak, ver şunları bana, ver bana, ver. Ver sen, ver bana. <laughs> Ya yapmayın öyle. Allah'ım ya Rabbim, şu evin haline bak ya, ben ne yapacağım böyle?
Aldım benden.
Hayır bana ver. Bana ver, ben size, ben size eşit bir şekilde vereceğim. Hadi. Ya bırak. Bırak. Yeter yeter. Aa yeter.
Anne.
Şunlar şöyle Devran'ın, bunlar Damla'nın.
Oha.
Bunlar da Zeynep'in.
Belki neden bu kadar az?
Sen büyüksün.
Ya.
<laughs> Arkadaşlar.
Hepsi benim.
Ya niye alıyorsun? Ya Zeynep getir.
Devran.
Devran ne yaptın?
Kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın.
Unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bolca yorum atın arkadaşlar.
Arkadaşlar burada
Abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
evet. Ee, arkadaşlar iki yüz daha gelsin. Değil mi anne?
Evet.